Evet, şimdi mutfak falan da hallettim Neslihan. Şu anda yenge ve Neslihan burada. Ne yapıyorsunuz siz?
Vallahi Sakine yenge Hızır gibi yetişti. <laughs> Hazreti Hızır. Bizim orada diyorlar Hızır gibi yetişti.
Evet ya. Yağmur fazla oldu. Bakın. Hiçbir şey gözükmüyor. Elektrik yok o yüzden.
Merhaba arkadaşlar, hepinize videomuza hoş geldiniz. Şimdi benim minnoşlarım kursa gidiyorlar.
Dur.
Bugün kurs saatinde videomuzu açtık, başlattık.
Ye.
Muhammed Emre de avlularını bırakmaya gidiyor.
Jaldi pen. Bak diyorum ben bunu giymeyeceğim.
Tamam ama düz giysin ya. Hep ters giyiyor. Ali Fatma, insan bir kere de olsa yanlışlıkla düz giyer kızım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ve aleykümselam. Buradan geçen bir komşumuz arkadaşlar. Hadi bakalım, gidin gidin.
Ciddi gidemeyeceğim.
Aferin. Aa, kusura bakma lütfen.
O kadar sen böyle neden güzel konuştun?
Al. Ariç Fatma'ya demiş ki öğretmen, Ariç Fatma'ya sen evde şey yaptır, ders çalıştır. Bir abla olarak demiş, Ariç Fatma'ya öğret. Öğretmen sen eğer demiş sana kızarım demiş. Ben de dedim ki öğretmene söyle, öğretmen kendisi öğretsin ve seni böyle korkutmasın dedim. Bak yine diyor ki bana kızacak öğretmen diyor.
Tamam. Evet, şimdi kızlar geldiler. Bakın. Merhaba Ariç Fatma. Bakın Ariç Fatma ne yapıyorum. Ariç Fatma idrar. Bakın bu yeni bir şey açtım.
Bugün çocuklar erken geldiler ya.
Bilmiyorum neden.
Değil mi?
Wow. आपने तो बड़ा प्यारा बना दिया है। Bakın.
Ariç Fatma, sen hicap mı yaptın?
Evet.
Evet, evet, evet.
Rada मुझे भी पानी पिला दो।
Siz oturun, ben size su vereyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi bakalım çocuklar ne yapıyorlar? Biraz kapının önünde oynayacağız anne dediler. Tersi आपके baba के पास है. Bak bak, hemen de harçlık istiyorlar arkadaşlar. Gitmeden önce istiyorlar. Dedim ki geldiğinizde alırsınız. Firoza idir आओ, इधर दरवाजा के आगे खेलो. Burada kapının önünde oynayın. Burada kapının önünde oynayın. Sabah anneanneleriyle konuştular. Ben de İlahnur'la konuştum. İlahnur da 2 yaşına girdi. <clears throat> Muhammed Emre de konuştu. Annem diyor ki Muhammed Emre'yi ne zaman görsem hep bir değişiyor çocuk diyor. Hep bir yakışıklı oluyor diyor Muhammed Emre. Dedim öyle benim çocuğum.
Bugün hava bulutluydu arkadaşlar, böyle. Güneş falan yoktu. Uyandığımızda da o kadar yoktu. Artık biliyorsunuz siz de kış geliyor yavaş yavaş. Aman yavaş yavaş düşmeyesin de Firoza. Firoze'nin bisikletinde zincirinde problem vardı. Zincirini biz hallettik. Şimdi daha da rahat böyle şey yapıyor. Selamünaleyküm. Kapınızın önünden her geçen ya da sokaktan her geçen kadınla selamlaşıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ve sevap arkadaşlar selamlaşmak. Baksana bir sürü arkadaşları var biliyor musunuz? Şimdi şu teyze içeriye girdi. Orada da iki tane kız var. Onlarla beraber de hep oynuyorlar.
खाना।
Hı? Şabaş. Arkadaşı sormuş, demiş yiyecek misin benimle beraber? Firoze de demiş ki teşekkür ederim, yemeyeceğim. Aferin benim kızıma.
Chain खराब है। मम्मा जी कैसे अंकल है, उन लोगों ने कैसे अंकल से सही कराया, उसने तो आज मेरी साइकिल खराब कर दी।
और कर दिया खराब।
हाँ, इसको सही नहीं करने आती। वो देखो चेन कब से खराब है।
Arkadaşlar biz tamir ettirmiştik zinciri, diyor ki daha da bozuldu anne diyor. Kim yaptı diyor bisikletimi, daha da bozuldu diyor. Neden daha bozuldu anlamadım ben ya.
मुझे अच्छा नहीं लगा। आज उन लोगों ने कैसे अंकल से सही कराया, इतने अच्छा नहीं,
Abi bilmiyor diyor iyi yapmayı.
मुझे नहीं आया।
Muhammed Emre, ne yapıyorsun? Şu birkaç tane oyuncakla oynuyor arkadaşlar benim kuzucuğum. Değil mi? Burada bir tane böyle tablo, iki tane var daha doğrusu, Fatma'nın, Ariş bir de Firoze'nin. Ya sil tableti oynuyor onunla beraber. Pencil kidire. Firoze ile Fatma camiye gittiler arkadaşlar babalarıyla beraber. Ben de şimdi evde namazımı kılacağım. Muhammed Emre dedim böyle oyalansın. Bir de böyle bir çizgi film açtım ona. İzlesin diye. Dün akşamdan kalan bulaşıklar var. Onlara geçeceğim namazdan sonra. Ondan sonra birkaç işim daha var. Yemek işine bakarız yapacağız mı diye. Yemeğimiz var aslında ama yeterli olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bakalım. Muhammed Emre hep karalıyorsun ama. Hep karalıyorsun. Dil buna o dil. Dil buna o. Dil buna o. Star buna o. Dur, dur ben sileyim. Ha, sildin mi? Karala karala. Karala öğreneceksin yavaş yavaş sen de. Bir gün senin okula gittiğinde göreceğiz biz. Değil mi Muhammed Emre? Hep üstünü bakın ıslatıyor. Su içerken hep yani pijamasını, tişörtünü hep ıslatıyor. Hep.
Muhammed Emre, bunların kafası nerede? Bunlar böyle arkadaşlar. Makinaları var daha altında böyle. Çalışıyorlardı pille. Biliyorsunuzdur, Frozen'in doğum gününde almıştık.
Evet, şimdi bakın. Kendi şeyler yedim. Şimdi diyorum bana ver. Diyorum bu benim. Bakın. Kendisi orada bakın. Yedik. Sonra Ariç Fatma da yedi. Bak bu ne yapıyorum? Bunu ne yapayım ben? Ne diyeyim?
Anlat.
Ben neyi anlatayım?
Anlatma o zaman.
Anlatmıyorum. Tamam, ekmek saati oldu. Şimdi ne zaman yemek vereceğim?
Şimdi vereceğim.
Tamam. Kabul ediyorum.
Arkadaşlar sucu geldi, su alıyoruz. Bu arada süt almaya gideceğiz beraber. Yürüyüş yapacağız. Hem yemeğimizi falan yedik. Bugün hava biraz hafif de olsa rüzgarlı. Bakın böyle su satıyorlar daha ucuza. Ve aynı hani tat oluyor aslında. Filtreli mesela oluyor su. Bir de ben dedim hani bir bakayım manavdan bu saatte neler bulabilirim. Gerçi çok geç olmadı saat. Daha yeni yeni hava karardı. Bakacağım bir şey yani anlayabilirsem, aklıma yatarsa yemek yapacağım. Bakın bunun çocuğu arkadaşlar. İki tane çocuğu var. Arkadaşlar şimdi manava geldik. Vallahi havuç var, salatalık var, patlıcan var. Ondan sonra şöyle bezelye var. Ne alsam anlamıyorum. Acaba sebze yemeği mi yapsam bezelyeli, havuçlu, patatesli?
Evet, şimdi mutfak falan da hallettim Neslihan. Şu anda yenge ve Neslihan burada. Ne yapıyorsunuz siz?
Vallahi Sakine yenge Hızır gibi yetişti. <laughs> Hazreti Hızır. Bizim orada diyorlar Hızır gibi yetişti.
Hı.
Hızır gibi yetişti, bana yardımcı oluyor. Ben geldiğim gibi bulaşıkları yıkadım, size gösteremedim bir şey. Ondan sonra dedi ki hadi gel dedi, sana yardımcı olayım. Ben dedim hayır ya, seni de neden yorayım, sen oturmak için geldin.
Ama sağ olsun yardım ediyor bana. Firuze nerede? Firuze'yi göremedim içeride.
Böyle dışarıda.
Firuze'yi de içeriye al artık bence. Diğer çocukların hepsi içeride. Şu çocuğa baksanıza ya. Allah'ım yarabbim.
Bunu kafada bakın. Duvarda vurdum kendisini.
Başı yarıldı çocuğun. Hani hiç Fatma'nın yarılmıştı ya. Aynı oldu.
Muhammed Emre bu ne?
Bir de doktora gitmediler ya, o yüzden öyle.
Bir şey Bir şey öğretiyor burada. Bir şey çiziyor. Ne yapıyorum sen? Ne yapıyorum? Diyorum baby do ben. Baby do diyorum. Otur. O o. आँख gözümde o da parmak girdi. चलो बस बस कोई बात नहीं। खेलो खेलो। Tamam. लिखो इधर लिखो। चलो लिखो। Yaz burada. लिखो। ऐसे पकड़ के लिखो। इधर लिखो। Wow. Aa, 6. Yok. 9. Bilmiyorum ne çizdim. Wow. Ha. Bye bye.
Arkadaşlar Skina yenge gitti ve şurada yemeğimi size göstereyim. Yemeğim oldu, sebze yemeğim. Çok güzel oldu bu arada tadı. Burada da sütümü kaynatıyorum. Yumurta kaynatmıştım. Ve burada da buz koyacağım artık su kuluruna. Çünkü çok fazla susadım ve bir de ılık su içince hani şeyinizi kesmiyor. Hani daha fazla su içmek istiyorsunuz. Bu sefer de karnınız şişiyor su içince. O yüzden böyle küçük de olsa bir tane buz atayım dedim. Bu arada evin hali şu anda böyle. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Çocuklar buradaydı hep beraber oynadıkları için. Ev bayağı bir dağıldı tabii ki de. Bakın hatta yastık bile yere düşmüş. Ve burada hala bir oynanma var. Bir şeyler çiziyorlar. Ondan sonra yeniden siliyorlar. Hanci. Oynayın oynayın. Kavga yapmayın da bir problem yok. İstediğiniz kadar dağıtın ortalığı. Sonra birazdan toparlayacağım nasıl olsa. Ariç Fatma benim ipimi bırakır mısın lütfen hayatım? Ariç yemeği niye dedim? Lütfen ama ipimi bozmayın ya. Bu arada atlayacağım atlayacağım dedim ip ama atlayamadım arkadaşlar yani bir türlü. Sadece böyle 2-3 gün boyunca atlamıştım. Ondan sonra bıraktım gibi bir şey oldu.
Elektrik gitti. Çocuklar burada oynuyorlar. Neslihan şu anda ekmek de peşinde. Bu arada Neslihan'da tansiyon yerde değil.
Bilmiyorum tansiyonum yerinde değil yoksa öyle mi başım ağrıyor? Çok kötü başım ağrıyor. İyiydim ama böyle bir anda baş ağrısı girdi.
Tamam. Ben biraz dışarı göstereyim size. O उधर बैठो, उधर उधर चेयर करो, उधर चेयर आगे करो। Bakın ya. Görüyorsunuz. Yağmur başladı. Bakın. Bilmiyorum kim dışarıda böyle şey yaptı. Şimşek çarpıyor. Ne oluyor bilmiyorum. Bakın. Wow. Tamam. Yağmur başlayacak şimdi bence. O आगे करो बच्चों। Ne oynuyorlar siz? Evet ya. Yağmur fazla oldu. Bakın. Hiçbir şey gözükmüyor. Elektrik yok o yüzden. Sen ne diyorum öyle ya? Ne diyorum sen?
Kiminle konuşuyorsun?
Muhammed Emre'yi korkutuyor. Ben biraz diye bağırdım.
Ne oldu?
Korkutuyor Muhammed Emre. Burada öcü var diyor. O da öcülerle konuşuyormuş gibi yapıyorlar.
वाह फिरोजा, आप उसको क्यों ऐसे बोल रही हो?
क्या?
भूत आ गई।
क्या?
भूत आ गई, ऐसे क्यों बोल रही हो एमरे को?
किसको? चलो
Böyle yapma.
एक बार बाबा मुझे Turkey का भी अच्छू बन जाता है। बाबा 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 मुझे Turkey का भी अच्छू बन जाता है।
Bak bu vuruyorum onu.
चलो
Ne o? Ariç Fatma. Aşağıya gel.
ये वाला बंद कर दो बस।
Yapma. Niçe hadi niçe niçe.
चलो आप ये भी ये Turkey का अशुपंजू को भी कबूतर
Bu ne oluyor? Diyorum bu Türkçe'de oluyor, Türkiye'de.
वो मुझे Turkey का बहुत ज्यादा होता है, अशुपंजू का बहुत थोड़ा होता है।
Ariç niçe hadi please. Evet Neslihan'cığım. Daha elektrik gelmedim. Sen burada ne yapıyorum tek tek başıma?
Vallahi çocuklara yemek yedirdim. Sen de yemeğini yedin. Ben bir şey yiyemedim baş ağrısından.
Ya.
Kendime çay yapayım dedim. Bir de
Keşke sen de yeseydin bir şey.
yiyemedim. Başım ağrıyor.
Tamam.
Bir de dilimli ekmek birkaç şey yerim dedim. Kendime o yüzden çay yaptım. 2 saat geçti. 2 saat mi oldu? 1,5 saat mi oldu?
2 saat oldu.
Elektrikler gelmedi hala. İşte böyle yağmur yağınca da gelmiyor yani. Yine gidiyor, yine gidiyor. Yağmur bir bahane oldu. Neyse arkadaşlar, artık ben de videomuzu kapatayım. Biraz bir şeyler atıştırayım. Bir kendime geleyim.
Hı.
İnşallah bugünkü videomuzu beğenirsiniz. Lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Güzel güzel yorumlar bekliyorum. Bizlere farklı video fikirleriniz varsa lütfen yazmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bye.